Merhaba arkadaşlar. Bugün kutsal mekan konusunu işleyeceğiz. Mesela Kabe, Mescid-i Haram, kudüs gibi. Biliyorsunuz birçok farklı dinin kendilerine ait kutsal mekanları vardır. Tabii bunu bir din bakış açısından değerlendiremeyiz. İşte burası kutsal, burası kutsal değil demekle bir yere varamayız. Öncelikle kutsal ne demektir? Bunu anlamamız gerekiyor. Ardından bir mekanı kutsal yapan şeyin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Yani mesela Kudüs'ü kutsal yapan nedir? Veya şöyle soralım, profan yani dinle ilgisi olmayan bir mekan sonradan nasıl dinle irtibatlandırılarak kutsal kabul edilebilir? Yani mekanlar nasıl kutsallaştırılır? İnsan zihni burada nasıl bir rol oynuyor? Bunları bugün işleyeceğiz. Burhanettin Tatar Hoca'nın makalesini özetledim burada. Bayağı karışık bir makale. Yani okuyabilirsiniz. Aşağıda linkini verdim. Felsefi yaklaşımıyla açıklıyor hoca bunu. Ben felsefe okumayı çok sevmiyorum açıkçası. Çünkü hem Türkçem biraz da kötü. Konuşurken de fark ediyorsunuz. Cümle bağlantılarını tam oluşturamadığım için. Felsefe yapmayı seviyorum kendi kelimelerimle ama felsefe okumayı sevmiyorum. Ama hocanın makalesi gerçekten ilginçti. Normalde hızlı hızlı okumayı tercih ediyorum ama bazen bir paragrafı 3 kere okumam gerekti anlayabilmem için. Felsefe açısından bunu düşünmek gerekiyor. Tabii ben burada çok fazla derine inmeyeceğim. Bunu makalede kendiniz okuyabilirsiniz. Sadece genel hatlarıyla hocanın ne demek istediğini ben size burada anlatmaya çalışacağım. Evet, bakalım başlayalım. Öz kısmında hoca şöyle söylüyor. İnsanlarla mekanlar arasındaki ilişki alansal yani geometrik veya coğrafi ayrımlar değil, perspektifler arasındaki geçişlilik şeklinde tezahür etmektedir. Evet, şimdi buradaki mekanlar arasındaki ilişki, yani birçok farklı mekanlar var. Bunlar belli bir noktada ayrılıyor. Bu ayrılış coğrafi değildir diyor. Perspektife göre bunlar çeşitlilik gösteriyor diyor hoca. Kutsal mekan diye anlaşılan yerin ayırt edici vasfı, kutsalın aynı anda hem çok yakın hem de çok uzak oluşuna dair bilince yol açan bir temsilin varlığı ve bu temsili oluşturan sonsuz denebilecek perspektifler arasındaki pasaj durumudur. Yani ne varmış? Bu perspektifler arasında geçişler varmış. Bunlar yakınlık ve uzaklık diye sınıflandırılıyormuş. Hoca tabi burada özet yaptığı için biraz karışık. Şimdi birazdan hepsini teker teker ineceğiz hocanın ne demek istediğine. Evet, şimdi ne tanımlanmalıdır diyor hoca. Kutsaldan hareketle mekanı mı tanımlamalıyız?
Yani elimizde bir kutsal var. Onunla mekanı mı tanımlayacağız? Veya mekandan hareketle kutsalı mı? Yani önce mekan mı, önce kutsal mı? Yani bu sorusu var. Şimdi Rudolf Otto'nun teorisini ortaya atıyor hoca. Diyor ki mekan kutsallaştırılır diyor Otto. Yani ortada bir mekan var. Diyelim ki benim bulunduğum şu anki mekan kutsal bir mekan değil. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Şimdi bu mekan nasıl kutsallaştırılır? Onun bazı dinlerde şeyleri var tabii ki, yöntemleri var. Şimdi kutsal buraya tezahür etmesi lazım. Buranın kutsal mekan olabilmesi için. Profan diyoruz buna. Yani şu an kutsal olmayan şeylere profan diyoruz. Burası profan bir yer. Bu sonradan ne yapılır? Kutsallaştırılabilir. Fuksas diye birisi şöyle diyor. Ontolojik anlamda kutsal mimari mümkün değildir. Yani ontolojik varoluş açısından kutsal mimari mümkün değildir diyor. Botta şöyle diyor. Mimari yapı aşkın gerçekliğin tecrübesine imkan tanıyabilmektedir. Evet. Şimdi Botta biraz daha aşkınlığa yani metafiziğe kapı aralıyor. Diyor ki şimdi mekanlar bazen bu kutsala yani metafiziğe yol açabilir. Yani bunun tecrübe edilmesini sağlayabilir diyor. Şimdi Simmel önemli bir kişi. Bu yeni bir bakış açısı getiriyor. Diyor ki sonra ayırdığı şeyleri yeniden bir araya getiren, böylece sınır oluşturan bir varlıktır insan diyor. Yani insan öncelikle ayırır bazı şeyleri zihninde, sonra onları tekrar birleştirir. Yani burada ayıran ve birleştiren insan olduğu için burada bir ara şey var. Yani hem mekanlar arasında ara bir geçitlilik var diyor. Ona göre insan bir şeyleri sınır çizerken aynı zamanda sınırı aşmaktadır. Yani biz mesela bu ev düşünün, evleri bölümlere ayırıyoruz. Ama ayıran kişi kim? Biz. Mekanlar ayrılıyor ama bir de bizim iç dünyamız var. Bunlar sınıra bağlı değil. Yani bunlar sınırsızdır diyor. Demek ki kutsal ve profan arasında onu ayrıştırma, birleştirme gücü bulunmaktadır. Evet, yani bu önemli. Ayrıştırma, birleştirme. Dolayısıyla mekana bağlı olmayan da bir şey var. Bir güç var. İnsan varlığı tam olarak ne kutsal ne de profan mekana aittir. Yani ben mesela bu odadayım ama varlık açısından ontolojik anlamda benim mekanım yok bu görüşe göre. Aksine o ikisi arasındaki eşikte durmakta, yani eşiğin kendisi olmaktadır. Yani bu mekanın kutsal olup olmaması bana bağlı kısacası. Yani ben istersem farklı bir perspektiften değerlendirerek burayı kutsal kabul edebilirim ve burası kutsal olur benim için. İstemezsem burası profan olur, yani kutsallıktan çıkar.
Şimdi iki farklı kutsal anlayışı var. Otto'nun temsil ettiği ontolojik yaklaşım zaten bahsetmiştik. Kutsalın tezahür etmesinden hareketle mekanın kutsallaştığını kabul etmektedir. Yani mekanın kutsallaştırılmasını anlatıyor. Sonra Durkheim'ın temsil ettiği sosyokültürel yaklaşım var. Onda da mekandan hareketle kutsalı tanımlama çabası bulunuyor. Yani tam tersi Otto'dan. Şimdi Eliade her ne kadar kutsal profan ikili karşıtlığında Durkheim'ı izliyor olsa da sonuçta ontolojik yaklaşıma yönelmiş görünmektedir. Evet, tamam, Eliade'de de kutsal profan şeyi var, karşıtlığı var. Ama onda daha çok Otto'nun şeyi var, ontolojik yaklaşımında görebiliyoruz. Bunun dışında bir de teologlar var üçüncü olarak. Teologlar da tüm kainatın Tanrı'nın yaratma alanı olarak kutsal olduğuna dikkat çekmektedir. Kısacası arkadaşlar, teolojide Tanrı'dan gelen her şey kutsal kabul ediliyor. Bu sebeple vahiy, kutsal kitaplar ortaya kutsal olarak bahsediyoruz bunlardan. Mesela peygamberler ne yapıyor? Kaynağını, bilgi kaynağını Tanrı'dan aldığı için bu sebeple onları kutsal kabul ediyor insanlar. Evet, yani teologlar bütün alemin tabii ki Tanrı tarafından yaratıldığına inandıkları için onlar için genel anlamda bütün kainat aslında kutsal. Yani her şey aslında kutsallık içeriyor. Sembolik olarak belirlenen tüm kutsal mekan ve yapılar mikrokozmoz yapılardır. Şimdi bu büyük kutsallığı, yani evrensel kutsallığı da sembolize eden bölgeler var. Mesela Mescid-i Haram, Kabe'yi düşünelim. O mikrokozmostur buraya göre. Yani kainatı temsil ediyor. Mesela Müslümanlar ne yapıyor? Kabe'nin etrafında tavaf ediyor, değil mi? Sanki evrenin bir işleyişini gösteriyor orada. Bu sembolik bir kutsallaştırma oluyor o zaman. Fakat zamanla tabii teolojik tartışmalar da yapılıyor. Mesela Seyyid Kutup ve Mevdudi gibi modern dönem İslamcılığın önemli teorisyenlerinin ileri sürdüğü üzere hali hazırda tüm dünya cahiliye çağını yaşıyorsa artık mekan ışık geçirmez bir karaktere bürünmüş demektir. Yani şimdi mekan aslında hocanın demek istediği şeffaflık var. Bir şeffaf mekan var. Bir de somut mekan var. Şimdi bu şeffaf mekana geçiş yapılması gerekiyor. Şey için, metafizikle ilişkiye girebilmemiz için. Fakat herkes, yani bütün çevre cahiliye, yani hakikaten uzak bir yaşam yaşadığında bu şeffaflık gitgide ne oluyor? Ortadan kalkıyor ve metafizikle ilişkimiz de böylece engellenmiş oluyor.
Evet, şimdiye kadar özetlere bir bakalım. Şimdiye kadar ne yaptık? Şimdi mekanla ilgili dört perspektif vardır. Birincisi kutsal tezahür eder, mekan kutsallaşır. Öncelikle bu Otto'nun fikriydi. Önce kutsal tezahür eder bir yere. Eğer kutsal bir yere tezahür etmiyorsa o mekan profan kalır, yani kutsal olmaz. Sonra Durkheim'in düşüncesi mekandan hareketle kutsalı tanımlar Durkheim. Yani burada önce mekan sonra kutsal var. Simmel de şöyle, insan kutsal ve profan mekan arasındadır. Hoca zaten makalesi boyunca bu Simmel'in görüşü etrafında açıklamalar yapacak. Dördüncü olarak da teologların görüşü, bu da daha önce de dediğim gibi mikrokozmos bağlamında tüm kainatın kutsal olduğu yönünde. Evet, şimdi üçüncü mekan diye bir şey var. Hoca makalesinde anlatıyor detaylı olarak. Bakalım buna. Şimdi insanlar zamanla fiziki yapıları metafiziksel form ve yapılar olarak tasarlamıştır. İnsan mekansızlığa geçiş yapmak için kurban arayışındadır. Mimari imgelerde metafora dönüştürülmektedir. Yani buradaki mimari şeyler, simgeler ne yapıyor? İnsanın mekansızlığa geçişine destek olmaya çalışıyor. Şimdi Heidegger üzerine bayağı bir hoca yazmış. Çok karışık olduğundan çok detayına da inmedim. Heidegger'in şöyle bir sözü var. Dil varlığın evidir. Evet, bundan hareketle hoca şunları söylüyor. Fiziksel yani profan yani kutsal olmayan mekan tasavvurundan hareketle şeffaf yani kutsal mekan anlayışı arayışı içine girmek öncelikle dil içinde varlığa daha farklı bir ev veya yuva kazandırmak sorunlu olmalıdır. Varlığın ancak dil içinde anlamlı bir dünya haline gelebilmesini ifade eder. Evet, burada bu önemli. Dil içinde ancak varlık ne olur? Anlamlı bir dünya olur. Yoksa dil olmazsa anlamı kalmaz diyor. Profan ve kutsal mekan tasavvurları varlığın dil içinde birbirleriyle temas halinde iki farklı dünya olarak belirmesidir. Evet, iki farklı dünya olarak kutsal ve profan mekanlar ayrılıyor. Her iki dünyayı ayrıştıran ve buluşturan şey soyut insan bilinci değil, dilin kendisidir. Yani insan kendi bilinciyle bunları ayırmaz Heidegger'e göre. Ne yapar? Dil ile bunu gerçekleştirir, ayırır, birleştirir. Kutsal ve profan arasında üçüncü kurgusal mekan vardır. Mekanı ikiye böler, bu üçüncü şey. Yani kutsal ve profan arasında ya. İkiye böler kutsal ve profan diye. Ne kutsaldır ne de profandır. Yani ikisine de ait değildir. Çünkü bölen zaten o. Mecbur bir yerde bulunmak zorunda değil. Yani sağda veya solda tercih yapabilir ama ikisi arasındadır aslında. Perspektif burada önemli. İnsanlarla mekanlar arasındaki ilişki alansal ayrımlar değil, yani geometrik veya coğrafi olarak ayrımlar değil, perspektifler arasındaki geçişlilik şeklinde tezahür etmektedir. Evet.
Şimdi kısacası bazı hocanın bazı cümleleri o kadar güzel ki değiştirmek istemedim. Çünkü anlaması da kolay değil. Ben size şöyle anlatayım. Onun direkt cümlesini okuyayım size. Kutsal ve profan yani seküler şeklinde ikili karşıtlık içine sokulan mekan anlayışları her şeyden önce mekanı ikiye bölen ve bunu yaparken ikisine de ait olmayan üçüncü bir kurgusal mekanı varsaymaktadır. Evet, bu önemli, yani üçüncü mekan olarak bu da tabii kurgusal bir mekandır. Şimdi mekan dediğimiz şey varlıklara yönelik perspektifler arasındaki geçişlilik esnasında tecrübe edilebilmektedir. Evet, yani mekan tecrübe edilebilmektedir arkadaşlar. Nasıl tecrübe edilebilir? Perspektifler arasında geçişlilik esnasında mekan tecrübe edilebilir. Mekanı kendi başına bir şey gibi ele alan klasik ve modern yaklaşımlar temelde sorunlu görünmektedir. Mekan yaşayan ve yaşanmış şeklinde iki boyutludur. Yaşayan mekan bilincin varlığa yönelmesi. Mesela ben şu an buradayım ya, mekan burası. İşte diyelim ki burası profan, kutsal olmayan bir yerdeyim ben. Şimdi ben buraya bilincimi yönlendiriyorum. İşte kutsal olmayan yere. Ne oluyor burası? Gerçekten de yaşanmış bir profan yer haline geliyor. Veya yaşanmış şeklinde bilincin geri dönmesi. Şimdi ben burada bilincim burada, işte profan bir yerdeyim. Sonra bilinç bana geri dönüyor. Bu da yaşanmış bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Kutsal ve profan mekan tasarımları iki farklı somut evrenselin dini ve bilimsel hakikatlerin tezahür ettiği mekanlardır. Evet, bakın iki farklı somut, yani dini ayırıyor, bilimseli ayırıyor. Bunlar tezahür ediyor arkadaşlar. Şimdi bir de Duchamp'ın paradoksal kapısı örneği var, ona bakalım. Şimdi bir okuyalım ilk cümleyi, sonra konuşalım. Fransız sanatçı Duchamp'ın paradoksal kapı adını verdiği ve Paris'teki evinde kullandığı kapı tasarımı. Şimdi bu kapının özelliği arkadaşlar, bakın şurada şey var, dolaptaki işte bağlı olan, ne deniyor buna, neyse. Şimdi bunu kapattığı zaman bu oda açık oluyor. Bu odayı kapattığı zaman bu oda açık oluyor. Yani ikisini aynı anda kapatamıyor. Çünkü iki tarafa doğru kapanabiliyor bu kapı. Fakat burada da bir tane bir yer var. Şimdi okuyalım. Banyo ile yatak odası arasındaki mekanda iş gören ve yatak odasını örttüğünde banyoyu açıkta bırakan, banyoyu kapattığında ise yatak odasını açıkta bırakan bu kapı ne olursa olsun her iki odayı da görebilen üçüncü mekanda, yani stüdyoda yer almaktadır. Evet, burada bir stüdyo var. Her iki tarafı da görebiliyor bu kişi.
Şimdi klasik Yunan düşüncesinin keşfettiği içi boş evrensel yani hakikate açıklık tıpkı stüdyonun açık mekanı gibi farklı somut yani kapalı evrensel hakikatlere açık olan ama onların doğrudan bir parçası haline gelmeyen ve bu yüzden daima açık kalan bir mekan haline gelir. Yani bu stüdyo arkadaşlar hiçbir zaman kapanmaz. Sürekli açıktır. Bu aslında işte hocanın dediği klasik Yunan düşüncesindeki içi boş evrenselliği ifade ediyor. Yani insanın içerisinde bir şey var. Sürekli bir hakikate yöneliyor. Bir hakikate açıklığı var insanın doğal olarak. Hayvanlardan bizim farkımız olarak. İşte bu açık stüdyodadır. Ne buraya aitiz ne de buraya aitiz ama istediğimiz kapıyı açabiliriz. Evet, önemli bir cümlesi var hocanın, okuyalım. Bilincin varlığa yönelmişliği esnasında zamansal olarak açığa çıkmaya başlayan yaşayan mekan, bilincin varlıktan kendisine geri dönüşü esnasında yaşanmış mekana dönüşür. Böylece mekan yaşayan ve yaşanmış şeklinde iki boyutlu tarihsel tezahürü sayesinde insana ait dünyanın kurucu unsuru haline gelir. Evet, yani bu yaşayan ve yaşanmış şeyler aslında bu dünyanın işleyişini şey yapıyor, nasıl diyelim, yönlendiriyor. Başka bir cümlesine bakalım. İnsanın hakikate açıklığı, farklı mekanlar arasındaki farkı fark etmemizi sağlayan en temel görüş alanı haline gelmektedir. Yani burada fark etmenin önemini görüyoruz. Evet, tipik bir Müslümanın cami ile sokağı kutsallık noktasında ayrıştırdığı açıktır. Mesela Müslümanlar ne yapıyor? Camiye girerken abdestli girmeyi tercih ediyor. Gusül abdesti alması gerekiyorsa hiç adım bile atmıyor, değil mi? Yanından geçiyor. Hatta fıkıh kitaplarında tartışılıyor. İşte yol caminin içerisinden geçse oradan geçebilir mi, geçemez mi gibi böyle fıkhi tartışmalar da yapılıyor. Şimdi Mekke, Kabe ile herhangi bir şehrin aynı değere sahip olmadığı aşikardır. Mesela Mekke ile şu an Esenyurt aynı mı? Tabii ki de değil, değil mi? Onun bir kutsallığı var. Dikkatimizi temsil eyleminden mekanın kendisine mi yönlendirmekteyiz? Evet, bu da güzel bir soru. Şimdi Arapça mekanın anlamına hoca değiniyor. Bu bir gücün ifşa olduğu ve kontrol ettiği alan anlamına gelmektedir. Yani mesela burada bir güç var, tamam mı? Bu alanı kontrol ediyor. Kontrol ettiği için burası mekan haline geliyor Arapçada. Bir gücün varlığa gelişi veya kendisini göstermesi ile o varlığın kontrol etmeye başladığı mekan aynı anda tezahür etmektedir. Mekan her zaman eylem alanı olarak belli bir muhteva içinde fark edilebilmektedir. Yani mekan bir eylem alanıdır. Böyle salt zihinsel bir şey değildir. Özetçe mekan içi boş bir geometrik veya coğrafi alan olmayıp temsil eylemine referansla kavranabilecek bir olay mekanıdır. Yani situation'dır İngilizcesi.
Şimdi mukaddeslik bağlamına bakalım. Mukaddesin kelime anlamı saf, arı veya mübarek, yani kirden uzak olmadır. Uzakta olanın yakınlaşması, yakında olanın uzaklığı gibi paradoksal bir duruma atıf yapmaktadır. Yani burası güzel, yani bu çok hoşuma gitti bu hocanın anlatışı. Yani mukaddes yerlerde, kutsal yerlerde uzakta olan aslında yakındır ama aynı zamanda da uzaktır. Yani böyle bir paradoksluk var, karşıtlık var. Mesela Beytullah'ı, yani Kabe'yi mukaddes yapan şey varlık tarzı açısından en uzakta, yani aşkın olanın Allah en yakına gelmesi, yani Allah'ın en yakına gelmesi, değil mi? Kabe'ye gittiğimiz zaman işte Allah'ı daha yakından hissediyormuş gibi hissediyoruz. En yakında olanın, yani Allah'ın aynı anda hala en uzakta kalması. Tamam, sen mesela Kabe'ye gittiğin zaman Müslüman olarak orada Tanrı'yı kendine, Allah'ı kendine yakın hissedersin. Ama sen oraya girmeden önce Allah neredeyse hala orada. Değil mi? Tabii Allah'a mekan şey yapamayız. Allah bir mekanı yoktur, o kesin, ama yani burada zihinsel olarak düşünelim. Yani Allah hem yakındadır, değil mi? Mukaddes yerde hem çok yakındır hem aynı zamanda yine çok uzaktadır. Yani bir paradoksluk var burada. İslam uzaklık yakınlık ikilemi içinde mekan tasavvurunu köklü bir belirsizlik içinde bırakır. Evet, uzaklık yakınlık burada İslam'da görülebiliyor. Hoca burada şey diyor, putperestlerde de temekkün vardır, yani kalıcı olma, sabitleşme vardır. Yani mesela put var. Bakın benim bir sürü putum var burada. Mesela burada bir tane eski Mısır tanrısının bu bir tane putun içine girmesi, hocaya göre sürekli orada kalıcı olduğu için aslında yakınlık ve uzaklık yoktur diyor. Ama benim paganlarla çok konuşmalarım oldu. Putperestlerle konuşmayı seviyorum çünkü onları kimse dinlemiyor zaten. Merak ediyorum onları. Tezim de zaten onlarla ilgiliydi. Şimdi onlarda da aslında bize benzer arkadaşlar. Yani onlarda da sürekli Tanrı'nın o heykelin içinde olduğu düşünülmüyor. Veya bir mekanın içine hapsolmuş düşünülmüyor. Yani öyle bir şey yok. Tanrılar işte kozmik enerjilerdir. İsterse gelir, isterse gelmez. Geldiği zaman sürekli orada durduğu anlamına gelmez. Yani burada tanrılarda büyük özgürlük var. Yani burada temekkün, ben bunu kabul etmiyorum. Şimdi İslam kutsal mekanın belirlenemezlik ve tanımlanamazlık ve gösterilemezlik durumuna referansta bulunur. Yani kutsal mekan İslam'a göre belirlenemez, tanımlanamaz ve gösterilemez. Şimdi perspektif kısmına bakalım. Şimdi perspektif farkı bir açıdan en yakın, diğer açıdan en uzak. Mekke'nin diğer şehirlerden farkı coğrafi kutsal profan ayrımı değildir.
Evet, yani coğrafi olarak değil, mukaddes belirsizliğin fark edilir hale gelmesidir. Yani buradaki belirsizlik burada fark ediliyor. İşte yakınlık, uzaklık burada fark ediliyor. Bu sebeple kutsal burası. Kabe tam bu uzaklık yakınlık ikilemini gözle görülür bir mimari form içinde sembolize edebildiği için Mekke diğer şehirlerden farklılaşmaktadır. Evet, başta da mekanların sembolik anlamını görmüştük. Kutsal mekanlar dini tecrübelerin anlamının kendisinde saklandığı birer hafıza merkezi ve umut kapısı haline gelir. Mesela Kabe'yi Hazreti İbrahim'in yaptığına inanılıyor. Değil mi? Orada insanlar ümit içerisinde oluyor. İşte Allah'ın Hazreti İbrahim'e yardım etmesi gibi Müslümanlara da yardım etmesi dileniyor. Dualarının kabul edilmesi dileniyor. Mesela ağlama duvarı var Kudüs'te. Orada da aynı şekilde Yahudiler tekrardan tapınağın ve altın çağın kendilerine gelmesi için ümit var oluyorlar. Çünkü orada birçok peygamber yaşamış. İşte Hazreti Davud, Süleyman gibi büyük krallar da orada yaşamıştır. Evet, aşkınlığın tecrübesine gelelim. Kutsal mekan çok farklı unsur ya da perspektifler aracılığıyla kavranabilecek ortak bir idealin temsil edildiği olay mekanıdır. Evet, yani kutsal mekan yine ne? Olay mekanıdır yine. Temsil durumu söz konusu perspektiflerden herhangi birine indirgenememektedir. Evet, indirgenemez yani bu temsil durumu. Aşkınlık fizik ötesine gidişle tecrübe edilmez. Perspektifler arasındaki pasaj ya da geçişlilik esnasında tecrübe edilebilir. Evet, yani geçişlilik, yani bir yakınlık ile bunlar tecrübe edilebilir diyor. Aşkınlık tecrübesi aynı anda zamansal ve mekansal bir yakınlık tecrübesidir. Dolayısıyla sokağın camiden farkı, pasajların farkına varabilecek bir üst bilincine zemin hazırlamaması, aksine bizi daima yakınlık tecrübesi içinde tutmaktadır. Yani bu yakınlık şeyi ne yapıyor? Aslında insanı kutsala bağlayan şeydir. Evet, sonuç olarak şunu söyleyelim. Kutsal mekan diye anlaşılan yerin ayırt edici vasfı, kutsalın aynı anda hem çok yakın hem çok uzak oluşuna dair bilince yol açan bir temsilin varlığı ve bu temsili oluşturan sonsuz denebilecek perspektifler arasındaki pasaj durumudur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı felsefeye indik. Hoca sağ olsun çok güzel yazmış. Yanlış anladığım yerler varsa lütfen beni düzeltin. Siz de okuyun makaleyi. Aşağıda linkini verdim. Ona bakın. Aranızda felsefe okumuş veya felsefeye merakı olan insanlar varsa benim anlamadığım yönleri, özellikle bu perspektifler kısmını daha güzel açıklayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.